Ricky Zoom!
Ha? Büyük gün geldi. Hazırlansam iyi olur. Teker döner, gelir zafer. Teker durur, Ricky düşer.
Sabah sabah ne yapıyorsun?
Bunlar ısınma hareketleri. Bugün sürat rekorumu kıracağım. Daha önce hiç ulaşılamamış bir hıza ulaşacağım.
Aa, o gün bugün müydü ama ben hazır değilim. Herkese söylemem lazım. Sakın bensiz başlama. Aa!
Hey dur ufaklık, beni de bekle.
Başarılar Ricky.
Sağ ol anne. Hiçbir şey beni durduramayacak. Ha?
Seni durdurmak istemezdim. Küçük Buster'ı buraya bırakmaya geldim.
Merhaba.
Bugün Buster'a biz göz kulak olacağız. Öyle değil mi Buster?
Eğitime gitmem gerekiyor. Trafik kurallarını asla tam öğrenemezsin. Bu da ikinci kuraldır.
Hayır dedeciğim, bu birinci kuraldır.
Öyle mi? Oo, haklı olabilirsin. İyi ki şu eğitime gidiyorum. Güzel bir gün geçir Buster.
Hadi Buster, içeri gel.
Teşekkür ederim Buster. Ne güzel bir davranış.
Bu da bir kuraldır Bayan Helen. Eve girmeden önce mutlaka tekerler paspasta silinir.
Ya. Paspas bunun için mi orada?
Eve döndüğümde bunu hatırlayacağım. Tabii rekorumu kırdıktan sonra.
Aa, ben de gelebilir miyim? Yarışlara bayılırım. Bütün yarış kurallarını biliyorum. Hatta birkaç tane de kendim buldum.
Olur. <laughs> Hadi gidelim o zaman.
Önce vidalarını iyice sıkıla. Sürat yaparken parçalarının gevşemesini istemezsin değil mi?
Peki anneciğim. Bu doğru mu Ricky?
Gerçekten yapacak mısın?
Evet.
Hadi onu biraz rahat bırakın. Bırakın da odaklansın. Bakın şimdiden havaya girmiş bile.
O şapkayı neden taktın sen?
Anlarsın.
Ha.
Hız demek sen demek. Neler yapabileceğini göster Ricky. Sana tek gereken sürat. Ricky, Ricky, Ricky.
Ben hazırım. Bakın
Başlama çizgisine geldi işte.
Başlıyoruz. Pistte kimse kalmasın. Ops! Pistte bir tek ben varmışım.
Ah, ben de yeni kronometremi kullanmak istiyordum. Evet, yerine hazır ve başla.
Hey, ne oldu?
Herhangi bir sürat denemesi yapmadan önce tekerlekler mutlaka kontrol edilmelidir.
Peki. Peki, başlayabilir miyim?
Hayır, hiç sanmıyorum. Birkaç ciddi kural ihlali fark ettim.
Yani süreyi başlatmayayım mı?
Bunlardan ilki, yarış pistinde çok fazla çakıl taşı var. Hiç güvenli değil.
Ben şimdi hallederim. Minik robotlarım temizleyin. Zoom kamera başla.
Ve ikincisi, güvenlik için her köşeye trafik konisi konması gerekiyor.
Ben şimdi bunu hallederim. İşte oldu. Artık her şey tamam mı? Bu pist hiç bu kadar güvenli olmamıştı.
Artık başlayabilir miyim?
Sadece son bir madde kaldı.
Of, şimdi ne var?
Annen başlamadan önce vidalarını sıkılamanı söylemişti ama sen yapmadın.
Aa, evet unutmuşum. Ama bak, vidalarım sapasağlam. Herhangi bir sorun yok yani. Dayanacağından eminim dostum.
Vidalar sıkılanmazsa yarışta olmaz.
Ben şimdi hallederim.
Sen ne yapıyorsun böyle Tut?
Eğleniyorum.
Neden?
<laughs> Çocuğum ben. Bu benim işim.
Ama sen geri geri gidiyorsun. Her zaman gittiğin yeri görmen lazım.
Biliyorum ama böylesi çok eğlenceli. <laughs> Gözlerimi kapatıp geri geri gidiyorum. Bu daha da eğlenceli.
Oh, Tut! Olmaz! Kurallar!
Buster, bence sen de dene. <laughs>
Aa, aa, aa.
İşte böyle. Devam et.
Wow. Bu eğlenceli mi? Ben şimdi eğleniyor muyum?
Bence eğleniyorsun.
Şu an kuralları çiğniyorum <laughs> ve çok eğleniyorum. Yeni kural. Kurallara uymak yok. Sadece bu hariç.
Ricky, artık rekorunu kırabilirsin.
Scootio, kronometreyi başlat. Artık sürat yapma zamanı.
Hadi Ricky, yapabilirsin. Sen neden şunu takıyorsun?
Şimdi anlarsın.
Oo, ben bakamayacağım galiba.
Yerine geç. Hazır. Başla.
Evet. <laughs> Gördün mü?
Evet oluyor. Bu onun en hızlı sürüşü oldu. Bu kırmızı fırtına benim abim.
Oh, olamaz. Vidalardan biri gevşedi. Oh, oh. Oh, oh, oh.
Ricky!
Oh.
Ah, hayır.
Tamam, ben iyiyim. Ama sürat rekorumu kıracaktım, yapamadım.
Kırdın zaten. Rüzgarınla şapkamı uçurdun.
Tam başarmak üzereydim. Şu vida gevşemeseydi oluyordu. Buster, seni dinlemem gerekirdi. Vidalarımı sıkmalıydım. Buster?
Buster! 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 Buster!
<laughs> Harika. <laughs>
Buster! Nereye gittiğini görmen lazım.
Ben.
Buster dikkat et!
<laughs>
Ricky kurtarmaya gidiyor. Hız kontrolü. Manevra kontrolü. Aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Süper kanca fırla. Yürü şimdi.
İyi kurtardınız beni. Kural altı. Her zaman teşekkür et. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne yapıyordun öyle? Neden yolda geri geri gidiyordun?
Bir değişiklik yapıp kuralları çiğnemek gerçekten çok eğlenceli gelmişti.
Kurallar sandığımızdan daha önemlidir. Bu da bana bir şey hatırlattı.
İşte oldu Ricky. İlk günkü gibi.
Ha? Buster.
Artık sürat yapabilirsin Ricky.
Harika. Çok iyi gidiyor. Hadi Ricky.
Devam et Ricky. Yapabilirsin. Ah, evet bu sefer olacak gibi.
Bu kez kesin olarak olacak. Evet.
Muhteşem bir skor. Ricky rekor kırdı.
Harikasın
Ricky. Başardın.
İkinci turda arka tekerin köşedeki trafik konisine dokundu. Ve bu kurallara aykırıdır.
Ha?
Ama bu seferlik boş ver gitsin. <laughs>
Yaşasın. Harika.